Gidilecek yolun sırrı çözüldü. Gidilecek yolun mevzisi çözüldü.
Yolun sırrı nedir?
Mazluma umut olmaktır. Zalime korku olmaktır. Son nefese kadar İslam kalmaktır. Bu yolun sırrı vatan için sabredip yaşamaktır.
Yolun menzili nedir?
Bu yol şehadete varır. Bu yol hakikate ulaşır. Bu yol gaziler yoludur. Bu yol şehitler yoludur. Yolun sonu ise kızıl elmadır.
O zaman ben de bu kutlu yol uğruna, bu kutlu dava uğruna can veririm. O zaman ben de kızıl elmaya giderim.